Daha önce bir günlük grevleriyle seslerini duyurmaya çalışan sağlıkçılar bu kez üç günlük eyleme çıktı. Birinci kademe sağlık çalışanı olan yaklaşık yetmiş bin kişi üç gün boyunca hizmet vermeyecek.
yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Mayıs. Sağlıkçılar ilk kez üç gün aralıksız greve gidiyor. Aile Sağlığı Merkezi ve Toplum Sağlığı Merkezi'nde çalışan hekimler sokaklara indi. Yaklaşık yetmiş bin sağlık çalışanı zorunlu nöbet uygulaması, iş güvencesi ve çalışma saatlerinin iyileştirilmesi için iş bırakma eylemi başlattı.
Sağlık çalışanları sayısının yetersizliğini inkar edemeyen Sağlık Bakanlığı buna rağmen halkın sağlığını riske atarak bizleri işsiz, sizleri doktorsuz, hemşiresiz, ebesiz bırakma yolunu seçmiştir.
İşten atmakla tehdit ediyor. İşte cevabını
İstanbul'daki sağlıkçıların buluşma adresi Beşiktaş Meydanı'ydı. Çeşitli pankart ve dövizlerle eyleme gelen sağlıkçılar, hizmet verdikleri sektörün rant sahası haline geldiğini belirtti.
Nitelikli birinci basamak emekçilerinin emeğinin sömürüsünü arttırmak, esnek çalıştırma koşullarını yaratmak ve gün geçtikçe bu sömürüyü arttırmak, bunu arttırırken de sağlık alanını rant alanına dönüştürmeyi daha da arttırmaktır. Yani bir doyumsuzluk vardır.
Birinci basamak Sağlık Çalışanları Birlik ve Dayanışma Sendikası Başkanı Doktor İlknur Çabuk, hükümetin sağlık politikasını eleştirdi, işsizlik vurgusu yaptı.
Halkımızın her derdinde yanında olduğumuz aile sağlığı merkezlerimiz bugün artık insanlık dışı çalışma koşulları ve angaryalarla zulüm altındadır. Bizlerin tek derdi nöbet değildir. İş güvencemiz elimizden alınmış, keyfi uygulamalarla sağlık çalışanları işsiz bırakılmaya çalışılmış, emeklilik hakkımız ve yıpranma payımız verilmemiştir.
ediyoruz.